Herkese merhaba. Çok teşekkür ederim. Eminim ki bütün Türkiye'nin çok sevdiği, benim de en değerli Oya Aydoğan'ın bir haftadır verdiği yaşam mücadelesi sonucunda ne yazık ki kaybettik. Yarın saat 14.30'da Cemal Reşit Rey Kongre Salonu'nda anma törenini düzenleyeceğiz. Ardından Levent Camisi'nde kılınacak cenaze namazından sonra Ulus Mezarlığı'na defnedeceğiz. Bütün sevenlerini yarın bekliyoruz. Ve bu süreçte yanımızda olan, bize dua eden ve bize destek veren herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Allah rahmet.
Teşekkür ederim.
Ben Levent Kamil ikinci namazı.
Evet, ikindi namazı. Evet.
Biraz duygularınızı alabilir miyim?
Yani
Ulus mezarlığı vasiyeti mi sanırım?
evet, Ulus Mezarlığı'nda zaten öyle bir vasisi, yani bir isteği vardı. Onu da sağ olsun belediye çok yardımcı oldu. Ve oraya defnedilecek. Tabii ki de annem benim en değerlimdi. Her zaman söylediğim gibi. Ve siz de biliyorsunuz az çok. Yani çok iyi bir insandı. Çok yardımsever bir insandı. Çok değerli bir insandı. Tabii ki de çok ani bir şekilde oldu bu. Yani hastalık çok ani geldi. Bir hafta önce geldi. Ve aslında çok da umutluydum. Yani şu iki gün çok belirsiz zamanlar geçirdim ama ameliyattan yani güçlü çıktı. Ameliyattan güçlü çıktıktan sonra yani ümidim aslında çok yeşermişti. Yani çok olumlu şeyler bekliyordum. Ama ne yazık ki bir hafta sonucunda bu kötü haberi aldık hep beraber. İnşallah mekanı cennet olur. Yani Allah'ın takdiri ama yani hak ettiğini düşünüyorum. Yani çok çok iyi bir insan. Herkese çok çok teşekkür ediyorum dediğim gibi. Çok sağ olun.
Allah rahmet eylesin.
Çok sağ olun. İyi günler.
Herkese merhaba.
Biraz geri gelebilir miyiz?
<clears throat> Herkese merhaba. Çok teşekkür ederim. Eminim ki bütün Türkiye'nin çok sevdiği, benim de en değerli Oya Aydoğan'ın bir haftadır verdiği yaşam mücadelesi sonucunda ne yazık ki kaybettik. Yarın saat 14.30'da Cemal Reşit Rey Kongre Salonu'nda anma törenini düzenleyeceğiz. Ardından Levent Camisi'nde kılınacak cenaze namazından sonra Ulus Mezarlığı'na defnedeceğiz. Bütün sevenlerini yarın bekliyoruz. Ve bu süreçte yanımızda olan, bize dua eden ve bize destek veren herkese çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Allah rahmet.
Teşekkür ederim.
Ben Levent Kamil ikinci namazı.
Evet, ikinci namazı.
Biraz duygularınızı alabilir miyim?
Yani
Ulus mezarlığı vasiyeti
evet, yani Ulus Mezarlığı'nda zaten öyle bir vasisi, yani bir isteği vardı. Onu da sağ olsun belediye çok yardımcı oldu ve oraya defnedilecek. Tabii ki de annem benim en değerlimdi. Her zaman söylediğim gibi. Ve siz de biliyorsunuz az çok. Yani çok iyi bir insandı. Çok yardımsever bir insandı. Çok değerli bir insandı. Tabii ki de çok ani bir şekilde oldu bu.